Şimdi Oktar'ım,
Estağfurullah hocam, buyurun.
Kur'an'da küfürden bahseder, münafıklardan bahseder, müminlerden bahseder. Fakat bir ara sınıf vardır. Ondan ilgili de benim bir kitap çalışmam olacak. Bir de kalbinde hastalık olanlar vardır.
Evet hocam.
Ayrı bir sınıftır bunlar. Yani münafıklığa da aday, Müslümanlığa da adaydırlar. İkisinin arasında yani ayette diyor ikisi arasında bocalayıp dururlar. Yani küfürle İslam arasında, münafıklıkla Müslümanlık arasında bocalayıp dururlar diyor.
Evet hocam.
Ama bunların yani Müslümanlığa geçişi çok kolay oluyor. Kolay olur ama münafıklığın da potansiyel tabanıdır. Yani münafıklığa da çok rahat geçer.
Evet.
Geçebilir, ortadadır. Bunlarla ilgili Kur'an'da çok fazla ayet vardır.
Evet hocam.
Kalplerinde hastalık mı var diye geçer Cenab-ı Allah'ın, değil mi?
Evet, evet. Evet hocam.
Mesela Peygamber Efendimizin hanımlarına iftira atıldığında kalbinde hastalık olanlar şüpheye düşüyorlar.
Evet.
Münafık değil.
Evet.
Müslüman ama hasta.
Evet.
Kalbinde hastalık var. Yani yatkın. Tahkik ediyor. Allah diyor ya, Cenab-ı Allah, hüsnü zanda bulunup bu bir apaçık iftiradır demeniz gerekmez miydi diyor, değil mi?
Evet hocam. Evet. İnşallah.
Demiyor. Yani acaba diyor, hakikaten var mı acaba? Ben peygamberi çok seviyorum ama diyor, hakikaten böyle bir şey var mı diyor. Bu bir hastalık.
Evet.
Mesela Peygamber Efendimiz yanında sesini yükseltiyor. Yüksek sesle konuşuyorlar. Ama bunun sesini yükseltmenin kastı biraz da akıl verme. Yani üst perdeden konuşma böyle, değil mi?
Haşa. Haşa. Evet hocam. Evet. Evet.
Buna da bakıyor aynı zamanda. Yani çünkü diğer ayetlerde de bunu görüyoruz. Bu da bir hastalıktır. Yani halbuki bak ayette buna başka bir yönden de bakıyor Cenab-ı Allah. Başka yönden de değerlendiriyor. Peygamber diyor size bir şey söylediğinde sallallahu aleyhi ve sellem, onun hükmüne diyor kalbinizde en ufak bir burkuntu duymaksızın itaat etmedikçe mümin sayılmazsınız diyor Allah. Gerçek hakkıyla.
Evet hocam.
Müslüman sayılmazsınız. Şimdi bak burkuntu. Burkuntu da bir hastalıktır. Burkuntu olmaması lazım.
İnşallah evet.
Mesela münafıkta burkuntu olmuyor. Münafık doğrudan reddeder. Kafir doğrudan reddeder. Onların öyle bir konusu yok. Ama müminde burkuntu oluyor kalbinde. Mesela kalbinde bir rahatsızlık hissediyor. Kanaat getiremiyor elçinin sözüne.
Haşa evet.
Evet, yani kanaati gelmiyor.
Evet hocam.
Kabul ediyor ama yani içinden böyle tasdik ederek değil. Halbuki içinden tasdik ederek kabul etmesi gerekiyor. Bu da bir hastalıktır. Kalbi hastalıktır.
Evet hocam.
<clears throat> Bak ayette diyor ki Ahzab suresi 12'de. Hani münafıklar ve kalplerinde hastalık bulunanlar apayrıdır.
Onun için bu konuyla ilgili benim daha önceki çalışmalarımı bir araya getirip bir kitap haline getirmemiz iyi olacak.
İnşallah hocam. Evet.
Daha önce aldığım notları bir araya getirin. Bu konuyu bir kitap haline getirelim.
İnşallah hocam.
Bak, Allah ve Resulü bize boş bir aldanıştan başka bir şey vaat etmedi diyorlardı. Şimdi münafık tamamen kopma kastıyla söylüyor. Kalbinde hastalık olan da bunu hem içinden geçiriyor hem kalben mesela diliyle de uygun yerde söylüyor. Fakat amacı gitmek değil burada münafığın. Yani hastalığını söylüyor sadece. Bir rahatsızlık vermek, Müslümanın içinde disiplinsizlik meydana getirmek. Yani peygambere olan saygıyı yok etmek, güveni yok etmek. Dolayısıyla ben senden daha büyüğüm, daha iyiyim ama kalacağım, Müslümanın içinde kalacağım ama sen de hatanı bil, yanlışını bil gibi haşa.
Haşa. Evet.
Anlaşıldı mı? Ya hastalık, ama münafık Allah Resulü bize boş bir aldanıştan başka, çünkü Allah ve Resulü zaten Resulü'nü kabul etmiyor ki münafık.
Evet.
Yani değil mi? Mümin söyler bunu, bu şey yapar. Münafık ancak tanıtım için söyleyebilir konuyu.
Evet.
Bak bize boş bir aldanıştan başka bir şey vaat etmedi diyorlar. Yani boş bir tespit yaptı, boş yere götürdü. Ya bir daha yapma gibi haşa. Yani düzelt bu hatanı gibi.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani insansın, hata yapabilirsin. Bak burada hata yaptın gibi.
Haşa. Evet.
Haşa. Onlardan bir grup da hani şöyle demişti. Ey Yesrib, Medine halkı, artık sizin için burada kalacak yer yok. Bak onlardan bir grup da hani şöyle demişti. Ey Yesrib, Medine halkı, artık sizin için burada kalacak yer yok. Şu halde dönün. Bak bu tam münafık ifadesi. Bu bitti yani.
Evet.
Burada hüküm var. Bu mesela başka bir boş bir aldanıştan başka bir şey vaat etme diyor ama ortada bırakıyor bu. Yani burada bir hüküm yok. Ama bak burada hüküm var. Dönün diyor. Şimdi burada dönün artık, dinlemeyin imamı diyor artık yani.
Evet.
Kontrolden çıkmış burada. Tam burada münafık eylemine geçmiş olay. Onlardan bir topluluk da gerçekten evlerimiz açıktır diye peygamberden izin istiyordu. Onlar da gitmek istiyor. Bu da münafık. Oysa peygamberden izin istiyordu. Oysa onların evleri açık değildi. Onlar yalnızca kaçmak istiyorlardı diyor Allah.
Evet hocam.
Yani bak kaçma eylemi var. Kalbinde hastalık olan da kaçma eylemi olmaz. O durur yani, Müslümanın içerisinde durur. Fakat sürekli kalbinde kuruntular olur. Hep üst perdeden olur. Yani karar veremez. Eğer onlara şehrin her yanından girilseydi, sonra da kendilerinden fitne karışık çıkarmaları istenmiş olsaydı, hiç şüphesiz buna yanaşır ve bunda pek az bir zaman dışında kararsız kalmazlardı. Bu münafıkların tavrıdır.
Evet.
Çünkü bu Müslümanlara doğrudan saldırıya hedef var burada. Bakın diyor ki, eğer onlar şehrin her yanından girilseydi, Şimdi bakın Müslümanlar saldırı olduğunda genellikle saldırı yapanlar geri planı hazırlarlar. Yani buna çok dikkat etmek lazım. Bir Müslümanlar saldırı yapıldığında, atak yapıldığında tek cephedendir diye oraya bütün dikkat oraya vermek lazım. Mutlaka ikinci, üçüncü cepheden de saldırı vardır.
Evet hocam.
Yani hem basın ayağı vardır mesela, hem tuzak ayağı vardır, hem saldırı ayağı vardır. Yani münafıklar o tip saldırılarda zemini geniş çapta ayarlarlar. Kalbinde hastalık olanlar da işte orada peygambere akıl vermeye kalkıyorlar. Yani orada üst perden diyor, hata yaptın sen.
Haşa.
Düzen, yani onu bir fırsat biliyor. Yani sıkışık anı fırsat bilir, onun üstüne üstüne gelir. Peygamberin üstüne üstüne gelir. Ama saldırı çekildikten sonra gücünü gördüğünde sakinleşir, mutmain olur hastalık olanlar.
Evet.
Bak eğer onlar şehrin her yanından girilseydi demek ki her cepheden saldırı olabiliyor Müslümanlar. Ona çok dikkat etmek lazım. Aynı anda ekonomik saldırı da yapabilirler. Başka şey de yapabilirler. Ona çok dikkatli olmak lazım. Sonra da bakın girilseydi, bakın ikinci aşama. Önce giriliyor. Bu bir saldırı var. Sonra da kendilerinden fitne, karışıklık çıkarmaları istemiş olsaydı. Şimdi fitne apayrı bir şey. Ona yani ayrı bir çalışma yapması gerekiyor fitne için.
Evet.
Fitne genellikle dağılmayı kolaylaştırmak için yapılır ama imam esas alınır. Yani Resul esas alınır.
Evet.
Çünkü onun güvenilmezliği vurgulandıktan sonra artık arkası kolay onlar için. Yani bütün mesele onun güvenilmezliğini vurgulaması. Yani yanlış hesap yaptı, yanlış düşündü, buradaki hükümleri de yanlıştı, şu da yanlıştı. Biz size iyilik yapmak istiyoruz. Dolayısıyla hatanı da devam etmeyin. En kestirme yönden dönün mantığında.
Haşa. Evet hocam.
Ama kalbinde hastalık olanlar da bunu tekrar ediyor fakat eyleme geçmiyorlar. Hiç bak istemiş olsaydı hiç şüphesiz buna yanaşır ve bunda pek az zaman dışında kararsız kalmazlar. Bak bu kararlı, bunlar münafık. Hastalık olanlar da mütemerrittir, karar veremezler. Yani tereddüt içindedirler.
Şüpheli.
Yani şüphedir, karar veremiyorlar onlar.